Bir e-ticaret firması sahibiyim fakat reklam bütçemi neye göre belirlemeliyim, hangi reklam türlerini kullanmalıyım diyorsanız bu videoyu izlemenizi öneririm. Öncelikle reklam bütçenizi belirlerken günün birinde kademeli bir şekilde artış yapmanız gerekeceğini bilmeniz gerekiyor. Bugün ise ilk alışverişinizi aldığınız gündür, yani ilk ürününüzü sattığınız gündür. İlk ürününüzü sattıktan sonra web siteniz üzerinden ya da reklamlarınız üzerinden o reklamın bütçesini kademeli bir şekilde arttırmanız gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız bu konuda da destek alabilirsiniz. Reklam bütçenizi belirlerken aynı zamanda ürününüzün piyasa şartlarını kontrol edip rakip pazar analizi yaparak da reklam bütçenizi belirleyebilirsiniz. Bunların dışında kullanacağınız reklam türleri de giriş, gelişme, sonuç şeklinde olacaktır. Yani orta ölçekte kullandığınız reklam türlerini giriş seviyesinde ya da ileri seviyede kullanamazsınız. Giriş seviyesinde her zaman size data getirecek reklam türlerini seçmeniz gerekiyor. Bunlar da bilinen reklam türleridir. Genelde etkileşim reklamları olacaktır. Fakat ileri ve orta düzeyde, yani soğuk kitle ya da sıcak kitle pazarlamasında ise alışveriş reklamlarından ya da sepet ekleme, içerik görüntüleme reklamları, mail marketing gibi reklam türlerinden faydalanmamız gerekecek. Eğer bu konuda daha detaylı bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz ve bu tarz içeriklerin devamı için de videomu beğenip profilimi takip etmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun.